Arkadaşlar, Soymera Çiftliği'nden herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda solucan gübresi nasıl kullanılır, hangi bitkiye, ağaca, ne miktarda nasıl uygulanır bunlardan bahsedeceğiz. Ev bitkilerinde, süs bitkilerinde, hatta tohumdan fide yaparken, sebze meyve fidelerinde, ağaçlarda mevcut ağaçlara nasıl uyguluyoruz, yeni diktiğimiz ağaçlara nasıl uyguluyoruz ve bütün bitkilerde kullanabileceğimiz bu organik gübrenin uygulama detaylarını detaylarıyla anlatacağım. Arkadaşlar, solucan gübresi en basit ifadesiyle solucan kakasıdır. Ancak onu bu kadar kısa tanımlamak ona çok büyük haksızlık olur. Çünkü bu dışkı özel bir dışkıdır. Peki bu gübreyi bu kadar özel kılan nedir? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar, solucanlar kendi mamalarının içinde yaşıyorlar ve bu mamaları tüketirken hem bu mamaları gübre yapıyorlar hem de bunun içindeki diğer malzemeleri de bitkinin alabileceği forma getiriyorlar. Biliyorsunuz her türlü malzemenin bitkinin alabileceği formda olması çok önemli. Bir de ekstra katkıları var. Bunu yaparken kendi mikroorganizmalarını da bu gübreye ekliyorlar ve çok kaliteli ve zengin bir gübre elde etmiş oluyoruz. Peki solucan gübresi neye benzer? Şu an ikinci çadırdayız arkadaşlar. Burada hem üretim yapıyoruz hem de ürettiğimiz, hasat ettiğimiz gübreleri burada neminin dengelenmesi için güzelce seriyoruz ve neminin dengelenmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar, solucan gübresini yeni keşfettiyseniz solucan gübresi size böyle çok verimli, tek tip bir toprak gibi görünebilir. Ama aslında değildir. Solucan gübresi genelde kahverengi ve siyah arası bir renkte olmalıdır. Kahve telvesine benzetiyorum ben solucan gübresini. Kahve telvesi gibi ama daha yumuşak, sünger kıvamında, ıslak bir sünger kıvamında gibi nemli ama copur copur değil. Yani böyle elinize aldığınız zaman, sıktığınız zaman bir parça gibi görünen ama çok kolay bir şekilde dağılan bir form olmalı. Şimdi solucan gübresini biz üretirken içine koyduğumuz organik maddeler, materyaller, kartonlar, sebze meyve çöpleri ve tabii ki solucanlar, bunların hepsi birlikte solucan tarafından yeniyor ve sindirim sisteminden geçiyor. Ve nihai gübrede biz olabildiğince az yenmemiş materyal kalmasını isteriz. Mutlaka solucan gübresinin içinden birkaç solucan çıkabilir ki bizim solucan gübremizden de çıkıyor. Ama asıl dikkat etmemiz gereken Konu siyah ve kahverengi arası ve yenmiş materyalin çoğunlukta olmasıdır. Onu da şuradan anlayabilirsiniz. Elinizle şöyle ezdiğiniz zaman bakın ne kadar pure, saf, solucanın sindirim sisteminden geçmiş bir gübre olduğunu görüyorsunuz. Öbür türlü bu gübrenin içinde samanlar ve bir sürü organik madde olurdu ve yenmemiş bir materyal, yani tam olarak oluşmamış bir gübre olurdu. Sağlıklı bir toprağın en önemli unsuru organik maddedir ve bizim solucan gübremiz hem toprağa ihtiyacı olan organik maddeyi verir hem de bir yandan da canlı organikleri toprağa ekler ve bu organikler topraktaki mikroorganizma popülasyonunu arttırır. Bu organizmaları destekleyen faydalı bakteriler ve mantarlarla da birlikte işbirliği yapar. Bu nedenle solucan gübresi toprağa eklediğimizde hem bitkilerimize en değerli besin kaynaklarını oluşturur, hem toprağın genel kalitesini arttırır, hem de yapısını iyileştirir. Ve sağladığı bunca olağanüstü fayda nedeniyle solucan gübresi dünyasında solucan gübresine aynı zamanda siyah altın denir. Bilimsel araştırmalar solucan gübresi kullanmanın bitkinin daha sağlıklı olmasına, daha kaliteli çiçek ve meyve üretmesine, sebzelerin meyvelerin daha büyük ve daha sağlıklı olmasını sağladığını gösteriyor. Ve ayrıca bir önemli konu daha var. Zararlılarla, kuraklıkla, donla ve hastalıklarla mücadelede de bitkinin direncini olabildiğince artırıyor. Şimdi çok çeşitli alanlarda solucan gübresi ağaçlarda, fidelerde, hatta tohumdan başlayarak nasıl kullanılır hepsini teker teker uygulamalı olarak göstereceğim. En öncelikle tohumdan fide ürettiğimiz zaman solucan gübresini nasıl kullanıyoruz onu göstereceğim. Hadi seraya gidelim. Seraya geldik arkadaşlar. Şimdi tohumdan fide yaparken bu sebze fidesi olabilir, meyve fidesi olabilir, çiçek fidesi olabilir. Nasıl bir toprak karışımı kullanıyoruz? Solucan gübresini nasıl ekliyoruz? Bundan bahsedelim. Şimdi burada bir toprak karışımımız var. Torf ve delemininden oluşan. Şimdi diyelim ki böyle bir toprağımız var. Solucan gübresini 1/4 ya da 1/3 oranında ekliyoruz. Bu kadar toprak karışımı koydum ve şimdi de gübremizden 1/3 ya da 1/4 oranında ekliyorum. Bu kadar yeter. Güzelce karıştırıyorum. Peki solucan gübresinin nasıl bir katkısı oluyor? Öncelikle tohumlarımızın hızlı çimlenmesini ve güzel köklenmesini sağlayacak. Bir ikinci özelliği de tohumdan fide yaparken arkadaşlar hazırladığımız fide toprağının su tutma özelliği çok önemlidir. Çünkü eğer güzel, geçirgen ve nemi suyu bünyesinde tutan bir toprak yapmazsanız eğer, ne kadar sulasanız da fideleriniz güzel bir şekilde sulanmaz. Çok fazla sulamak zorunda kalırsınız bu yüzden ve Bu nedenle de fide toprağının içindeki besinler de akar gider. Biz bütün fidelerimizi bu karışımla yaptık. O yüzden de güzelce kök attılar, çimlendirdiler ve sağlıklı bir şekilde büyüdüler. İhtiyaçları olan bütün besinleri de bu aşamada bu karışımdan sağladılar. Şimdi tekrar tarlaya gideceğiz ve sebze ve meyve fidelerinde solucan gübresini nasıl uyguluyoruz uygulamalı olarak göstereceğim. Bu aralar herkes kendi bahçesini, tarlasını ya da balkonunu hazırlıyor ekimler için. Biz de şimdi bir domates fidesini tarlaya uygulayacağız ve solucan gübresini ekleyeceğiz. Biz böyle karık sistemi yaptık arkadaşlar. Fide çukurumuzu açıyoruz güzelce. Ve açtığımız fide çukurumuza 2 avuç gübre ekliyoruz. Şöyle 1 ve 2. Ve domates fidemizi yerleştiriyoruz. Toprakla da şöyle bir hafifçe karıştırarak güzelce ekeceğiz. Ve hemen ardından da sıvı konsantre solucan gübremizle can suyumuzu vereceğiz. Gerektiği oranda seyreltilerek. Ve bundan sonra da artık sıvı konsantre solucan gübresiyle bir hafta yapraktan püskürtme, bir hafta topraktan seyrelterek can suyuna vererek bütün sezon bitkimizin ihtiyacı olan besinleri ona sağlayacağız. Peki başka bir soru. Solucan gübresi her türlü bitki için uygun mudur? Evet, uygundur. Solucan gübresini her türlü ev bitkilerinizde, süs bitkilerinizde, sebze fidelerinizde, ağaçlarınızda, çimlerde, fide başlatmak için toprak karışımında her şeyde kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şimdi yetişkin bir şeftali ağacımızın yanındayız ve yetişkin ağaçlara nasıl solucan gübresi uyguluyoruz? Sevgili Güray Başkanımla size onu göstereceğiz. Arkadaşlar, bu gübre hesabını yaparken ağacın taç genişliğini baz alıyoruz. Peki ağacın taç genişliği ne demektir? Ağacın sağdan ve soldan geldiği, dallarının ulaştığı son noktaları alıyoruz. Yani burada bakın mesela şurası. Güray sen de oraya git istersen. Son dalın ulaştığı yer ve burası. Evet, bu mesafeyi ölçüyoruz ve bu mesafeyi 2 ile çarptığımızda ne kadar gübre kullanmamız gerektiği ortaya çıkıyor. Biz bunu daha önceden ölçtük. 2,5 metre çıktı. Dolayısıyla 2,5'u 2 ile çarpıyoruz. 5 kilo gübre uygulayacağız. Peki bu gübreyi nasıl uyguluyoruz? Ağacın taç genişliğinin hemen iz düşümünün olduğu noktayı şu şekilde yuvarlak bir daire şeklinde kökle temas edebilmesi için yaklaşık 10 santim kazdık. Gördüğünüz gibi bütün ağacın etrafı bu şekilde kazıldı. Burada da 5 kilo solucan gübremiz var. Şimdi bunu yavaşça şöyle Serpeleye serpeleye uyguluyoruz. Peki soru. Solucan gübresi azot, fosfor ve potasyum içerir mi? Arkadaşlar, çalışmalar solucan gübresinin azot, fosfor, potasyum zaten içerdiğini ve bunun yanında demir, kalsiyum, kükürt ve hümik asit gibi çok önemli besin elementlerinin de zengin olduğunu göstermiştir. Gübremizi güzelce kazdığımız hendeğe ekledik ve aynı toprakla üzerine örteceğiz. Neden kapatıyoruz? Çünkü solucan gübresi yaşayan mikroorganizmaların olduğu canlı bir habitattı. Bunu hatırlayalım. O yüzden hiçbir şekilde kurumaması ve toprağın altında olması gerekiyor. Peki gübrelemeyi ne zaman yapıyoruz? Biraz da ondan bahsedelim. Arkadaşlar, gübreleme daha çok ilkbaharda yapılıyor. Biz şu an size göstermek için bu uygulamayı yaptık ama ilkbaharda, peki ilkbahar tabii bölgelere göre de bu değişiyor. Oranın iklim özelliklerine göre Şubat, Mart aylarında çiçekler henüz açmadan yapılması, uygulanması gerekiyor. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü solucan gübresi aynı zamanda ağacın rekoltesini de yükseltmeye yardımcı oluyor. Siz de mevcut meyve ağaçlarınıza bu şekilde solucan gübresi ekleyebilir, uygulayabilir ve sezon boyunca bunlar gibi sağlıklı ve çok ürün verecek meyve ağaçlarına sahip olabilirsiniz. Bunlar bizim şeftalilerimiz. Bakın ne kadar çok vermiş. Harika görünüyorlar. Şimdi yeni fidanlarda nasıl uygulama yapıyoruz? Ahududu fidanlarımız var. Onları dikelim. Daha önceki videomuzda belki hatırlarsınız baklagil ağaçlar ve bir takım meyve ağacı fidanları ekmiştik. Ekerken yeni fidanların eğer boyu 1 metreyi geçmiyorsa 2 kilo solucan gübresi uygulamamız yeterli oluyor. Biz ahududu fidanımız var elimizde bu şekilde. Bu hem çalı bitkisi olduğu için çok daha az solucan gübresine ihtiyaç duyacak. O yüzden buna 1 kilo solucan gübresi uygulayacağız. Yine burada açtığımız bir fide çukurumuz var. Bu fide çukurumuza önce solucan gübremizi ekliyoruz ve sonra da ahududu fidanımızı dikeceğiz. Bu arada bu ahududu fidanını özellikle sınır bölgelerine ekmemiz uygun oluyor. Çünkü bu çalı bitkisi olduğu için ve yaprakları da dikenli olduğu için çiftliğimizi yaban hayvanlarına karşı ve zararlı haşerelere karşı da koruyor. Bu arada ne kadar kazdık? Bu fidanın tam toprak kalınlığı kadar kazdık. Biraz fazla kazdık çünkü solucan gübresi ekleyeceğimiz için. Şimdi güzelce aynı toprakla kapatabiliriz.
Peki hangi dönemde vereceğiz? Yine yetişkin ağaçlarda yaptığımız gibi aynı mantıkta çiçeklenme ve meyve başlamadan önce vereceğiz. Peki soru, solucan gübresi fideleri ya da bitkileri yakar mı? Cevap asla hayır. Bizim gübremiz azot gübrelerin, kimyasal gübrelerin yapabileceği gibi fideleri ya da bitkileri şok etmez veya yakmaz. Aslında en güzel özelliklerinden bir tanesi de budur. Çünkü solucan gübresi aslında komposttan çok daha yüksek konsantrasyonda besin içermesine rağmen yavaş salınan bir gübredir. Yavaş salındığı için de bitkiye ihtiyacı olan şeyi ihtiyacı olduğu zaman da verir. Solucanın yediği mamalar solucanın sindirim sisteminden geçerken bir mukus tabakayla kaplanır ve bu mukus tabaka sayesinde gübre çok daha yavaş salınan ve bitkimizi yakmayan bir formata gelir. Bu yüzden yakıcı özelliği olmadığı için mesela diyelim ki buna 1 kilo yerine 2 kilo, 3 kilo uygulamış olsak bile bitkimiz asla yanmaz ve hiçbir zarar görmez. Şimdi gelelim saksı bitkilerimize solucan gübresini nasıl uyguluyoruz? Bunlar her türlü bitki olabilir arkadaşlar. Böyle saksılardaki gülleriniz olabilir ya da saksıda yine yetiştirdiğiniz böyle çilekleriniz olabilir, sardunyalarınız olabilir. Burada da şöyle yapıyoruz. Saksımızın hacmini esas alıyoruz. Saksımızın hacmi neyse diyelim ki şöyle bir gül saksısına bunu uygulayacağız. Bu saksının hacminin 1/4'ü solucan gübresi olacak şekilde ya önden toprak karışımımızı hazırlayabiliriz bu şekilde ya da mesela diyelim ki saksı değiştireceğiniz zaman gülünüzü önce çıkardınız. Sonra topraktan biraz koydunuz. Kökle temas edecek şekilde 1/4 gübreyi eklediniz. Gülü yerleştirdiniz ve hemen akabinde üzerini bu şekilde toprakla tekrar örttünüz ve can suyunu verdiniz. Ya bu şekilde yapabilirsiniz ya da dediğim gibi ayrıca bir yerde toprak karışımınız ve solucan gübresini de ekleyerek, hazırlayarak direkt onun içine de dikebilirsiniz. 1/4, 3/4 çok önemli değil. Daha önce de söyledik, gübremizin yakıcı özelliği hiç olmadığı için istediğiniz kadar fazla fazla da kullanabilirsiniz. Eksik kullanmanız tabii ki orada bir besin eksikliğine yol açar ama fazla kullanmanızın hiçbir zararı olmayacak. Sıra geldi son olarak bitki yataklarımıza arkadaşlar. Geçenlerde yayınladığım videoda biliyorsunuz bitki yataklarını nasıl hazırlıyoruz, oluşturuyoruz anlatmıştık. İçine organik malzemelerimizi güzelce yerleştirdik. Çok çeşitli kartonlar, ağaç dalları, yeşil organikler, kahverengiler. Gübremizi de eklemiştik. Bunu yapmamızın birinci sebebi tabii ki solucan gübresini gübre olarak eklemek. Ama bir diğer nedeni de koyduğumuz bu organiklerin hızlıca bize verimli bir toprağa dönüşmesi için solucan gübresinin içindeki yararlı mikroorganizmalar ve mantarlar bu süreci kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor. O yüzden de solucan gübresini mutlaka yeni yatak yapma aşamamızda kullanıyoruz.
Peki diyelim ki zaten hali hazırda bir bitki yatağımız var. O zaman ne yapacağız? O zaman da ekim öncesi ilkbaharda uygulamamız gerek. Mesela bu yatağın ölçüsü 1.2 metreye 3 metre ve biz bu alana yaklaşık 5 kilo solucan gübresi uyguladık. Eğer kış ekimi yapıyorsanız yine ekim öncesi uygulama yapmanız gerekir. Tüm solucan gübresi uygulamalarının sonunda gübrenin üzerine 2-3 santim bile olsa mutlaka toprakla kaplıyoruz demiştik. Ve gübremizi hava almayacak şekilde ağzını sıkıca kapatıp serin bir yerde beklettiğimiz zaman gübreyi 2 sene boyunca kullanmaya devam edebilirsiniz. Raf ömrü oldukça uzundur. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel, öğretici, faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince sıklıkla video çekmeye çalışıyorum ama şu an bizim en yoğun olduğumuz dönem. Hem gübre satışlarımız çok hızlı, hem tarla ekimimiz yarın itibariyle başlıyor. Bize şans dileyin çünkü bu sene hem donlar hem fidelerle ilgili savaştığımız zararlılar, birçok şeyle uğraştık. Umarım hepimizin bahçesi şen olur. Çok güzel, sağlıklı ve doğal, zehirsiz ürünler alır. Afiyetle de yeriz. Şimdi ben akşam yemeği için bu güzel Portekiz yeşilliklerimden köklemeden, çünkü neden? Bunların tohumlarını alacağız. O yüzden köklemiyorum. Ve biraz salata için alıyorum. Mutfağa gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Konu yeşillik olduğu zaman kendimi bir keçi gibi hissediyorum.